Aristoteles'in ezoterik dediğimiz bu ders notlarının, o ruloların bize nasıl geldiğinin hikayesiyle ilgili de bilgimiz var antik kaynaklardan aldığımız.
Hmm.
O da şu: Aristoteles ölünce Theophrastos okulun başına geçiyor ve Peripatosçu okulun iyi bir kütüphanesi var. Yani hem bu ders notlarını tutan hem de Antik Yunan'da ortaya çıkan başka eserlerin rulolarını saklayan iyi bir kütüphanesi var. Theophrastos öldüğünde bu kütüphaneyi Skepsisli Neleus'a bırakıyor. Okulun başına onun geçeceğini varsayarak. Fakat okulun başına başkası geçiyor. Skepsisli Neleus bunu içerliyor ve bu ruloları alıp Çanakkale'ye dönüyor. Çanakkale'de bu rulolarla birlikte hayatını sürdürüyor Neleus ve ölüyor. Öldükten sonra Neleus'un varisleri bu ruloları bir mahzene kilitliyor. Çünkü o dönem İskenderiye Kütüphanesi'yle yarışacak bir kütüphane kurma arayışı var Ege'de Bergamalı kralların. Bunlar kent kent dolaşıp baskınlar yapıp ruloları topluyorlar, gasp ediyorlar. Bunların eline geçmesin diye bir mahzene kilitleniyor bunlar. Birkaç jenerasyon sonra bunlar bulunuyor ve bir koleksiyonerin eline geçiyor, Apellikon'un. O bunları ait olduğu yere, Atina'ya götürüyor. Fakat bu aşamada tam o noktada Atina Sulla tarafından, Roma tarafından fethediliyor. Yine bu külliyat bu sefer Roma'ya gidiyor. Roma'da Sulla'nın çok güvendiği bir gramerci Tyrannion diye çok önemli bir alim var. O bu eserleri temize çekiyor ve Rodoslu Andronikos bu eserleri gramerci Tyrannion'dan alıp tekrar Atina'ya getiriyor. Bunları bir tasnif ediyor, sınıflandırıyor, isimlendiriyor. Aristoteles külliyatının bugün bildiğimiz haliyle bir düzenini ortaya koyuyor. Bugün elimizdeki Aristoteles külliyatına ilişkin metinler Andronikos'un topladığı metinler. Dolayısıyla bunların nereden geldiğini, hikayesini biliyoruz. on dokuzuncu yüzyılda Immanuel Becker bunları matbu bir edisyon haline getiriyor tek parça.
Kendisi numaralandırma yapıyor.
Evet ve numaralandırıyor. Bugün biz Aristoteles eserlerine bu Becker edisyonunun sayfa, sütun ve satır numaralarıyla atıf yapıyoruz. Diyelim bir çeviri okuyoruz. Çeviride otuzuncu sayfa. Biz Aristoteles'e atıf yapacağımızda bu otuzuncu sayfaya değil, Becker edisyonundaki sayfa, sütun ve satır numaralarına atıf yapıyoruz. Bu da çok önemli. O günden bugüne Aristoteles eserleriyle ilgili elimizde çok ciddi bir edisyon, çok ciddi bir kaynak var.